Elazığ'ın Baskil ilçesinin Doğancık köyünde 1 Kasım 1973 yılında dünyaya gelen ve bir ulusun kalbinde yaşayan kahraman polis memuru Fethi Sekin şehit edilmeseydi 51 yaşında olacaktı. Evli ve 3 çocuk babası olan Sekin ardında cesaretiyle örnek olan bir miras bıraktı. Onun kahramanlığı çocuklarının, meslektaşlarının ve tüm Türkiye'nin hafızasında daima taptaze kalacak. Fethi Sekin sadece İzmir'in değil, bir ulusun kahramanı olarak gönüllerde ebediyen yaşayacak. 5 Ocak 2017'de İzmir Adliyesi C kapısı önünde yaşanan hain terör saldırısı bir kahramanın cesaretiyle hafızalara kazındı. O gün teröristler bomba yüklü araç ve uzun namlulu silahlarla masumları hedef almıştı. Patlama sesiyle irkilen polis memuru Fethi Sekin bir an bile tereddüt etmeden saldırganların peşine düştü. Kurşunların arasında teröristlerden birini etkisiz hale getirirken diğer teröristin açtığı ateşle şehit oldu. Sekin'in kahramanlığı çok daha büyük bir katliamı önledi. O gün yüzlerce insan onun fedakarlığı sayesinde hayatta kaldı. Fethi Sekin kahramanlığıyla bir ulusun gönlünde taht kurdu. Şehit düştüğü günün ardından adliye önünde toplanan İzmirliler ellerinde Türk bayraklarıyla teröre karşı tek yürek oldu. Onun anısına İslam Kerimov Caddesi'nin adı Şehit Polis Fethi Sekin Caddesi olarak değiştirildi. Memleketi Elazığ'dan İzmir'e kadar hastaneler, okullar, parklar ve kütüphaneler onun ismiyle onurlandırıldı. Spor organizasyonları Fethi Sekin anısına düzenlenmeye başladı.